Evet. Tepe.
Lan oha! Oha! Herobrine tepedeydi.
Ne oldu oğlum?
Ne oldu lan?
Geliyorum Murat, az kaldı.
Işık gördüm.
Geliyorum, biziz biziz biziz, dayan kankam.
Tuzaktayım, gelemem. Size gelemem Hasan ben.
Ne tuzağı oğlum? Oğlum bu ne?
Gelmeyin.
Bu ne lan?
Ben giremem Hasan, ben girmeyeceğim.
Lan!
Aa, öldüm ya.
Oha!
3.
Hazırsanız like atın arkadaşlar.
Evet. 1. Koş abi, koş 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 koş. Niye böyle bir bok yedik?
Neredeyim ben?
Biz Ahmet. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle Herobrine Arıyoruz serisinin 5. bölümünü çekiyoruz. Ve yanımda Frizpa ve Ahmet var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar,
Hoş geldiniz arkadaşlar siz de bu arada.
videoya geçmeden önce abone değilseniz abone olmayı, like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. En sonki bölümde hatırladığımız kadarıyla, ya daha doğrusu öyle oldu. Şu tepenin ardında, hatta önce bir toteme bakalım. Totemde bir şey var mı? Totem temiz. Şu tepenin arkasında bir tane tabela vardı. Hatırlıyorsunuz. O tabelaya gidecektik fakat bu bölüme sakladık onu. Bu bölümde ilk başta oraya gitmeyi düşünüyoruz. Ve hatta ilk adımımızı atıp geçelim.
Moruk burası Ağrı Dağı mı ya?
Buradan gel Hasan, buradan gel Hasan. Hasan.
Burada çıkış vardı. Orada çıkış var mı?
Gel gel, burada var. Buraya zıpla. Karşıdan.
La domuz niye bırakmıyor beni?
Ben çıktım bu arada.
Geliyorum.
Bak buradan zıpla.
Beni görmek istediğine emin misin? Ben çok fena akıl oldum şu an buna ya.
Öyle mi yazıyor?
Evet öyle yazıyor.
Oğlum siz nereden çıktınız?
La oğlum gel işte ya.
Hı.
Çıkın abi çıkın, koruyorum ben sizi.
Bir şey değil mi? Çık çık bitmiyor ya. <clears throat> Oha.
Aha. Bu ne lan?
Oha.
Ben kırarım bunu. Ben fena tilt oldum buna.
Abi şaka gibi ya. Ben niye blok koydum önüne?
Ahmet beni tutma, kırarım ben bunu. Bırak kardeşim, kırarız bunu.
Kırdın mı?
Kırdım.
Bir şey değil mi? Sıkıntılı olacak gibi ama yapacak bir şey yok. Şu karşıdaki ateşiye de gidelim diyorum. Ne diyorsunuz?
O ateş yine dikkatimi çekiyor bak. Çok sıkıntı ama gidelim moruk bir bakalım yani ne var ne yok.
Gelene kadar zaten canımız yarıya indi.
Creeper var, dikkatli ol.
Şuraya geçelim abi. Şu tepeye değil mi?
Evet tepe.
Lan oha! Oha! Herobrine tepedeydi.
Ne oldu oğlum?
Ne oldu lan?
Ben görmedim lan, ne oluyor?
Yemin ederim tepedeydi.
Hasan gece gece halüsinasyon mu görüyorsun?
Oha! Yemin ederim ki tepedeydi. Kurgu yaparken göstereceğim sana. Abi gidelim mi gitmeyelim mi?
Şaka mı yapıyorsun oğlum?
Oha!
Ben görmedim bir kere onu.
Yemin ederim ki tepedeydi. Ateşin başındaydı.
Bak.
Oha!
Yani bilmiyorum. Ben görmedim arkadaşlar. Videoda dakikasında belirtin yorumlarda lütfen.
Ve aynen şu an dediğin gibi arkadaşlar, görmediğimiz olaylar varsa siz de yorumda belirtin bize tekrardan. Oğlum buraya nasıl çıkılıyor lan? Bu ne? Lan. Hah. Tepede misiniz siz?
Evet ateşin oradayız.
Tepedeyiz.
Gel de söndürelim.
Söndürelim mi? Ne diyorsunuz?
Söndürüyor. Lan!
Lan. Sen nasıl yandın?
Lan arkamda bir şey mi vardı benim?
Oğlum canavar mı vardı? Sen nasıl damage yedin?
Yo. İskelet de yoktu.
Ben vurmadım.
Yay vardı ama bir tane arkanda.
Ahmet önümdeydi.
Oğlum ne alaka lan? İskelet de yok aşağıda.
Bilmiyorum, çok saçma.
Abi şaka gibi. Aa, fantom var yine. Murat, fantom olabilir belki, görmedik.
Hasan vur vur vur. Vur şuna. Ben Herobrine'ım var ya.
Abi lan, oha.
Ta küfür edeyim. Ne oluyor lan?
Öldü, tamam.
Öldü öldü.
Tamam.
Oğlum ne oldu bana?
Sana ne oldu lan?
Murat nerede, öldü mü?
Oğlum neredeyim ben?
Lan ne oldu sana?
Lan ekranım simsiyah.
Lan Murat nereye?
Ne oldu oğlum?
Oğlum neredesin sen?
Oha oğlum ya.
Lan etraf simsiyah, obsidyen var Hasan. Bu ne oğlum? Beni kurtarmaya gelin.
Oğlum kapı gitti.
Beni kurtarmaya gelin.
Kapı gitti. Kapı gitti.
Beni kurtarmaya gelin.
Kapı gitti.
Beni kurtarmaya gelin çabuk.
Oha! Abi oraya ışınlandı. Oraya ışınlandı. Ahmet çıkarmamız lazım Murat'ı.
Nasıl ışınlandım oğlum? Kimse yok lan o oyunda. Deli etmeyin bak beni.
Abi.
Koş koş koş.
Oha.
Koşsana oğlum koş.
Koşamıyorum. Yemek atsana bana. Yemek at.
Oğlum burada kaldım lan.
Koşamıyorum.
Çıkarın lan beni.
Bekle bekle bekle. Geliyoruz kanka, bir saniye. Abi şaka gibi, oha. Bekle bir yemek yiyip geliyorum.
Zor durumdayım.
Arkanda zombi var Ahmet. İki tane zombi var arkanda. Kanka geliyoruz, dayan.
Ben
Abi kılıcım kırıldı. Ahmet kılıç var mı? Abi içeriye nasıl gireceğiz o arka
Lan içeride zehir atıyor. Lan oğlum ne oluyor burada?
Dur dur dur, dayan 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 dayan. Etrafta full zombi var.
Ölüyorum.
Kanka dayan lütfen dayan. Ahmet bir şunun zombileri bir kesebilsek. Tamam.
öldü öldü.
Arkaya falan bak, çabuk bir girişini bulmamız lazım bunun. Oha lan. Kan tozu falan. Şey oğlum ne alaka? Ahmet üstte falan şey yok mu? Boşluk yok mu?
Yok oğlum.
Oğlum ne oluyor?
Canım bir benim, canım bir, canım bir. Bir saniye.
Oha.
Abi şurası da opsiyon. Oğlum end portalı var burada. Girme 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 girme.
Değil mi?
Hayır hayır. Aa, ilk Murat'ı çıkarmamız lazım. Oğlum şurada lan. Oğlum kırılmaz ki bu. Elmas kazma lazım bize. Ahmet koş madene.
Oğlum yardım.
Kanka beklemen lazım.
Oğlum.
Elmas kazma alıp gelmemiz lazım. Ahmet koş madene, elmas bulmamız lazım.
Koş koş.
Şimdi buradan nereden çıkacağız? Çok güzel. Var mı fazla bloğ?
Çıkarız ya.
Abi şaka gibi ya. Yemin ederim şaka gibi.
Oğlum bakın ben korkuyorum. Neredeyseniz gelin, kazamıyorum. Neresi burası?
Kanka geleceğiz. Az dayan. Azıcık dayan.
Elmas kazmayla gelin bak Hasan.
Kanka az dayanman lazım.
Çok fena burası.
Madene koşuyoruz şu anda. Ulan Herobrine. Ulan Herobrine.
Tabelayı kırdım, bana sinirlendi kesin o var ya.
Abi şaka bu ne lan?
Oğlum bana saldırıyor.
Ahmet yardım etmen lazım. Oğlum.
Uğraşma sen, koş koş. Uğraşma onlarla. Canım az benim.
Biliyorum.
Kaçsana oğlum.
Kaçıyorum. Abi bu ne? Niye bu kadar canavar var bu oyunda?
Koş koş koş, öldüm.
Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Kapat kapıyı, madene koş kanka. Arkadaşlar şu anda elmasları topladık. Murat'ı kurtarmaya gidiyoruz. Ha gayret, ha gayret.
Arkadaşlar her beğeniniz bana bu Herobrine mağarasında destektir.
Kesinlikle. Arkadaşlar Herobrine'ın peşine düşmeye devam etmemizi istiyorsanız like atıp abone olup destek sağlayabilirsiniz. Ve en önemlisi görmediğimiz şeyleri yorumlarda kesinlikle belirtin bize.
Abi hadi ya. Ulan o kadar diyorduk Murat. Şu madene girmeyeceğiz diyorduk.
Ben diyorum oğlum maden çekiyor bizi.
Ahmet hemen craftla, hemen craftla.
Madenin gizemi var.
Craftla kanka.
Madenin gizemi Herobrine işte Hasan.
Çubuğun var mı Ahmet?
Al atayım sana gel.
Abi kapıdaki şey, beni bulamazsınız. Arkadaşınız elimde.
Ne?
Ölümü göze alıyorsunuz.
Ne?
Oha!
Ne yazdı?
Oğlum.
Beni bulamazsınız. Arkadaşınız elimde, ölümü göze alıyorsunuz. Oğlum ne alaka? Ahmet çabuk elmas kazma yapmamız lazım.
Ya atsana şunları sen de.
At çubuk, çubuk at, çubuk at. Tam varmış burada.
Var mı?
Hasan ben kurtulacak mıyım?
Lan kaç tane çubuk lazımdı?
Sağ. Bekle. Ver yapayım ben. Ver, ver.
Lan niye bakta kalıyor bu? Bölemiyorum. Oha bölemiyorum. Ne alaka bölemiyorum ben? Abi bölemiyorum, şaka gibi. Cidden şaka gibi.
Hasan kılıçla gelin Hasan.
Kanka geliyoruz. Kılıç var elimizde.
Burada zehir var. Hasan burada kafalar var bak. Kesilmiş Wither kafaları var.
Oğlum ne var orada? Şaka mı ya?
Al at.
Yaptın mı? At kanka. Tamamdır. Murat geliyoruz, bekle. Aa creeper var. Ahmet yaklaşma. Hayır hayır yaklaşma. Patlayacak. Bir tane daha vur. Bekle. Abi şaka gibi creeper evin içine girdi Murat. Tamam öldü. Murat şey var mı?
Öleceğiz galiba.
Et var mı?
Bir tane var üzerimde.
Ete yok.
5 tane pardon.
Abi şaka gibi. Etimiz de yok.
Yalnızlar ya.
Var var 5 tane var bende yeter. Beni kurtarın yeter ki oğlum.
Abi Ahmet bir tane atsana, hızlı koşamıyorum.
Psikolojim bozulacak bak.
Bekle geliyoruz kanka. Az kaldı. Çok az kaldı. Şunu yiyeyim hemen. Ahmet etrafa iyi bak. Bak her an tehlikedeyiz şu anda. Bayağı tehlikedeyiz.
Nereden gidiyorduk?
Şu solda giriş vardı ya, gel.
Sol.
Aa madenmiş lan bu. Ama dur şunun arkasındaydı zaten. Doğru hatırlıyorum değil mi?
Mert.
Abi ha gayret.
Hasan sıcaklık basıyor.
Murat dayanman lazım kankam. Asiktir.
Öleceksin Hasan, öleceksin Hasan.
Yok yok gel.
Bak.
Gel şuradan.
Lan.
Gel şurada yol var. Geldik geldik geldik. Dayan dayan dayan.
Duvarlar benimle konuşuyor.
Oğlum elmas kazma yok envanterimde.
Ya nasıl yok oğlum?
Abi yemin ederim ki.
Abi bendeymiş, bendeymiş.
Oğlum korkutma lan beni.
Nereye gittin?
Gel aşağıdayım.
Ben neredesin?
Ahmet. Gelmen lazım kankam.
Seni kaybettim galiba.
Şu arka... Yok oğlum bu Murat. Kanka şeylerin olduğu yere gelsene, o tepeye.
Oğlum bir ışık yakın lan.
Kanka az kaldı, dayan. Ahmet gelmen lazım.
Az önce yanındaydım senin.
Arkadaşlar şaka gibi olaylar yaşıyoruz ya. Ahmet o tepeye gelsen kanka göreceksin bizi.
Aa, buldum buldum.
Seri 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 seri.
Bir canım var. Yemek yemem.
Ölmemen lazım kankam.
Al sen, al sen şey al.
Neredesin ha? At.
Oğlum bak içeride oklar savaşıyor Hasan.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geldik kanka. Kazıyorum Ahmet, hazır mısın? Sen geride dur canım birse. Abi ne kadar geç kazıyor, şaka gibi ya. Geliyorum Murat, az kaldı.
Işık gördüm.
Geliyorum, biziz biziz biziz, dayan kankam.
Tuzaktayım, gelemem. Size gelemem Hasan ben.
Ne tuzağı oğlum? Oğlum bu ne?
Gelmeyin.
Bu ne lan?
Ben giremem Hasan, ben girmeyeceğim.
Abi bu ne?
Benim vaktim buraya kadarmış.
Ben hayatta girmem oraya.
Abi şu ateşleri söndürelim bir. Lan!
Biliyorsun.
Burada gizli zehirler var Hasan.
Söndürdüm. Oğlum korkuyorum girmeye. Lan!
Aa, öldüm ya.
Oha!
<laughs>
Oğlum!
Tuzak varmış Hasan, tuzak varmış.
Çıkamayız buradan Hasan. Direkt kafaya atıyor oku.
Ahmet gelmen lazım.
Geleceğim geleceğim, bekle.
Kanka oğlum yazılara bak. Beni burada bulabileceğini hiç zannetmiyorum. Oğlum deme içiyorum ben.
Bir şey vuruyor, bir şey bana da vurdu, bana da vurdu.
Lan!
Lan nasıl?
Abi şaka gibi yer.
Hasan çıkamayız buradan. Artık ikimiz de tutsağıyız. Ahmet dışarıda.
Hiç ummadığın yerde olabilirim. Hepinizden nefret ediyorum. Ahmet çabuk gelmen lazım.
Geleceğim, bekle.
Abi ne yapacağız burada? Ahmet çok hızlı gelmen lazım.
Geldim geldim. Geldim geldim.
Abi çabuk çabuk çabuk.
İçeride.
Buradan çıktığımız gibi bu bölümü bitirmek istiyorum ben. Kapandı. Gel Ahmet.
Lan?
Abi üçümüz aynı anda çıkmamız lazım buradan. Hazır mısınız? Abi 3.
Bence dur. Bence dur bak Hasan, zehir var.
Abi nasıl çıkacağız o zaman buradan?
Tamam, sayalım ondan geri.
Hasan 5'ten geriye sayıyorum, çıkarız oğlum biz buradan. Herobrine de kimmiş?
Tamam abi. Abi buradan çıkacağız. Buradan çıkacağız tek kelime.
Buradan çıkacağız. Pardon yanlışlıkla vurdum, pardon.
Oğlum canım bir, canım bir yapmayın.
Buradan çıkacağız. Buradan çıkacağız.
Say abi, girelim hemen, koşalım.
Dur dur, canın dolsun. Al şunu ye, canın dolsun.
Ver. Ver abim. Bunu hemen yiyelim.
Evet, hazır mısınız?
Gel.
Doldu mu?
Doluyor. Hazır mısınız?
Evet.
Ben hazırım. Siz hazır mısınız? Ve izleyenler siz hazır mısınız Emirhan?
Hazırız arkadaşlar.
Fake atayım mı? Buna fake atayım.
Yok yok. Girelim bir seferde. 3.
Hazırsanız like atın arkadaşlar.
Evet. 1. Koş abi. Koş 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 koş. Lan Murat!
Lan! Lan gidiyorum.
Dur bizi bekle. Oğlum Murat'ı nasıl alacağız?
Aa,
İçine gir Ahmet, içine gir.
Şey. Lan ne oluyor?
Abi biz niye böyle bir bok yedik?
neredeyim ben?
Biz Ahmet. Oğlum. Abi şaka gibi. Ne alaka?
Cehenneme geldik.
Oğlum cehennem mi burası?
Abi.
Aa.
Kanka burada bizi harcarlar. Kanka burada bizi harcarlar.
Etrafta domuz adamlar var. Hepsi beyaz gözlü Hasan. Oha.
Oğlum bu ne? Altın kılıç var hepsinde. Abi çıkalım buradan.
Yukarıya doğru gel. Yukarıya doğru gel. Yukarıya doğru gel.
Murat harcarlar kanka bizi burada.
Onlara vurmadıkça onlar da bize vurmuyor Hasan. Gel sen.
Gel gel şuraya gel. Aa yukarıda bir şey var galiba.
Abi
Tabela var.
ne tabelası?
Buraya gelsenize be. Ben korkuyorum, tek gidemem.
Nerede?
Gelin gelin.
Abi bu bölüm var ya.
Görüyor musun?
Neler oldu oğlum?
Nerede Ahmet?
Şuraya baksanıza. Bak tam karşımda.
Oha lan! Arkasında mı bir şey yazıyor acaba?
Nerede?
Önü boş.
Bilmiyorum ki. Bir çıkalım.
Oğlum lan.
Nasıl çık? Nerede? Bir saniye. Abi şaka gibi.
Gel gel.
Çıktım ben. Ha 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 ha. Öleceksiniz. Oğlum dalga geçiyor lan bu bizimle.
Abi.
Kırıyorum ben bunu Hasan.
Kır. Bu bölümü burada
Kırma lan oğlum.
Yine ben kırıyorum.
bitirelim bence. Gelin abi bu bölümü burada bitirelim. Bugün gerçekten yeter. Abi buraya geldiysek burada bir şey var demek ki.
Tüylerim diken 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 oldu.
Buraya geldiysek burada bir şey var demek ki.
Gecenin bu saatinde tüylerim diken diken yine. Ve yine biz Herobrine arıyoruz. Allah belasını versin bu Herobrine.
Harbiden versin. Arkadaşlar bölümü beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Herobrine'i aramaya devam edeceğiz. Ta ki olayın sırrını çözene kadar. Herobrine'e sorular soracağız tekrardan. Neler sormamızı istiyorsanız yorumlarda bunları belirtebilirsiniz. Bu bölümü burada bitirelim. Okey mi arkadaşlar?
Okey.
Tam olur, çok iyi olur ya, bitirelim yeter.
Tamamdır. Like atmayı ve abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.